Değerli arkadaşlar, bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yıl dönümü, milli mücadelemizin başlangıcı. Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ahirete intikal etmiş başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin mekanı cennet olsun, ruhları şad olsun. Ee, uzun zamandır arıla, arıcılıkla ilgili video çekemedik. Ee, bu e, ceviz aşılama yapıyoruz. Mart on beş, e, Mayıs on beş arasında ceviz aşısı işi yapıyoruz. Bu sene de biraz yoğundu işlerimiz. O yüzden doğru düzgün bir video çekemedik. Kusura bakmayın. Ee, son videomuzu çektiğimizde Mart'ın sonlarıydı sanıyorum. Bir bahar başlangıcı niteliğinde bir video çekmiştik. Ondan sonra doğru düzgün bir video çekememiştik. Aradan yaklaşık e, Mart, Nisan, Mayıs iki ay geçti. Arılarımız gittikçe gelişiyor. Ee, geçen sene çok kurak bir sezondu. Bu yılda tam aksine aşırı yağışlı gidiyor. Ee, hatta on, on Nisan sanıyorum bir ağaçlar uyandıktan sonra bir kar yağışı oldu burada ve don olayı oldu. Ee, bununla birlikte e, ağaçlarımız, e, orman ağaçları ve meyve ağaçları yandığı gibi arılar da olumsuz etkilendi. Bu, bu bölgede mesela en çok arının e, nektar ve polen aldığı işte tesbih çiçeği, karaçalı, ondan sonra e, meşe ağaçları ve envai çeşit orman, orman ağaçları birdenbire yandı. Yani çiçekler tamamen donunca arı bir süre sıkıntı yaşadı. Polen bulamadı, nektar bulamadı, açlık sıkıntısı oldu. Tabii bu süreçte beslememizi ihmal etmedik. Verdik bir şeyler ama bir, e, bizim için biraz sıkıntılı bir süreç oldu. Sonrasında yağmur yağışları hiç durmadı. Sürekli yağıyor. E, birkaç gün, iki üç gündür şey oldu. Yani dün, gerçi dün gece de yağdı da. Birkaç gündür e, biraz böyle güneşledi. Arı rahat çalışmaya başladı. Arılarımızın kimisine kat attık. Kimisi kat atılmak üzere. Kimisi altı yedi çerçevede. E, sezonumuz bu şekilde devam ediyor. E, şimdi e, bahara iki buçuk çerçeve çıkan bu arımızdan başlayalım isterseniz. Bakın e, bahara iki buçuk çerçeve çıkmıştı. Sonbaharda da iki buçuk çerçeveydi, hatırlarsınız, izleyenler bilir. E, eşek arısı ile ilgili mücadelenin e, anlatımını bir video videoda söylemiştim. E, bu arımızı çekmiştim o videoda. O zaman da iki iki buçuk çerçeveydi zaten. Aynı bahara o şekilde çıktı. Arı gelişti. Bakın anası e, genç olduğu için, içeride varroa olmadığı için e, bakın arı güzel bir şekilde kata çıktı.
Hatta kendinden çok daha kuvvetli olan arılardan bile hızlı bir şekilde kata çıktı. Şöyle bir, bir bakalım nedir durumu. Tekelle biraz zor olacak. Birkaç gündür dedim ya, havalar ısınınca arı yeni yeni şeye başladı. Daha mum mum kabartmaya başladı. Şimdiye kadar kabarmış petek verdik. Ee, bir, birkaç gündür böyle bir böyle mum kabartmadır. İşte arılarda bir ışılama oldu yani. Dün şuradaki peteği dün vermiştim. Bir bakalım herhangi bir işlem yapmış mı? Şu anda henüz havalar yeteri kadar ısınmadı. O yüzden böyle çuvalla kat attık. Ee, ve alttan yavrulu petek çekmedim. Onu yavrulu petek çekmek için biraz daha erken, haftaya az daha havalar ısınınca İnşallah yavrulu petek de çekeceğim alttan. Kapalı yavrulu. O zaman arı biraz daha üstte iştahlı çalışıyor. Bakın güzel petek kabartıyor. Şöyle yakından çekelim. Gördünüz, bu peteği dün verdim. Ana arı yukarı çıkmamış olmasına rağmen, yukarıda yavru olmamasına rağmen güzel petek kabartıyor. Arımız şu anda on dördüncü çerçevesinde. Biraz da biraz da bu ara dışarıda nektar sıkıntılı olduğu için arılar sert. Normalde pek maske takmam ama bugün böyle maskemizi kafasını kapatalım. Arıları öldürmek istemiyorum şimdi. Vurduğu zaman mecburen öldürmeniz gerekiyor. Yoksa o arı ne yapar ne eder? Sizi sokar. Yine şöyle bakalım. Bu arımız mesela e, sezon sonunda beş çerçeveyle anasını şuraya ayırmıştık. Geri kalanlar ana arısını üretmişti. Baharında burada çekmiştim. üç çerçeve bahara çıkmıştı. Ana arılı olan da dört buçuk çerçeve, dört çerçeve falandı bahara çıktığı zaman. İlk videomuzda yani. Gelişti. O biraz daha güçlü. Ondan takviye de aldım ben zayıflara. Ee, bu da yeni yeni kata geldi. Daha dün attım katını. Ee, bir bakalım dün, dün koyduğumuz çerçevelere herhangi bir işlem yapmış mı?
Katı bu şekilde koyuyorum ben. Altta çuval, strafor, e, bir veya iki tane varsa kabarmış petek. Araya da ham mum veya çiğ mum dışa da verebilirsiniz. Bakın bu daha güzel mevcut var aslında. Arı kata çıkmak istiyor. Ama bakalım petek kabartma var mı? Bakın bu, bu da petek kabartmaya başlamamış. Şu peteği kabartmamış. Zaten daha dün katını atmıştım. Eğer bir şeyler gelirse dışarıdan petek kabartacaktır. Bu arada arkadaşlar bazı paylaşımlarda görüyoruz. Arılar e, mum mumları kesiyor. Bunu arı açlıktan yapar. Dışarıdan nektar gelmediği zaman içeride arı mumları kemirir ve teller de mumdan daha fazla ısındığı için oralardan kopar. O yüzden bu süreçte beslemeyi ihmal etmeyelim. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Kattaki arılarımızın durumu böyle. Bizim burada arının bal yapabilmesi için e, en geç Mayıs'ın yirmisi e, Evet arkadaşlar, kattaki arılarımız bu şekilde. E, henüz kata gelmemiş ama güzel, gelişimi güzel bir tane arı gösterelim. Şunlar dolu zaten, hep sekiz dokuz çerçeve. Bu arımız da arkadaşlar süper sedur yapmış, ana değiştirmiş. Geçen hafta e, dan önceki hafta fark ettim ben. Anayı değiştirmiş kendisi. Aslında iyi bir anaydı ama niye değiştirmiş anlamış değilim. Arının bir bildiği var demek ki. Şuraya bir ballı, ballı çerçeve koydum yesinler diye biraz Açlık sıkıntısı olabilir diye düşündüm. Bakayım. Evet, buna dün dün kabarmış vermişim. Ee, hampetek vermiş miyiz? Hampetek, bir tane hampetek var şurada ama ona bir bakalım bakalım. Bunu yok, hampetek değil bu. Bundan yavru çıkmış. Evet, buraya buraya çok güzel yumurtasını atmış anarımız. Bilmiyorum görünüyor mu? Bakayım hatta şöyle. Anarımız da burada değil ama güzel. Evet arkadaşlar, telefonun hafızası dolduğu için video sonlandı. Evet, herkese selamlar Tokat Niksar'dan. Bereketli sezonlar diliyorum. Arılarımız gelişmeye devam ediyor. Beslemeye devam, hampetek vermeye devam. E, kattaki arılarımızdaki şerbetlikler e, sizin canınızı sıkmasın. E, şu anda arıda yiyecek namına bir gram bir şey yok. Mecburen beslemeniz lazım. Bal akımı gelinceye kadar arınızı ne kadar iyi beslerseniz size o kadar iyi bal yapar. Evet, hayırlı günler herkese.